Herkese merhaba, ben Tolga Özbek. Teknofest Kıbrıs'ta bugün dördüncü gün ve pazar günü son gün olması nedeniyle özellikle halkın ilgisi çok yüksek. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Sıla. Kıbrıslıyım.
Nasıl buldunuz burayı?
Çok güzel, çok güzel. Gerçekten uçak gösterileri falan. Çok böyle insanın Türklük ruhu kabarıyor. <laughs>
Havacılığa meraklı mısınız?
Aslında lisedeyken böyle Kara Harp Okulu'na gitmeyi falan düşünmüştüm ama sonra gitmedim. Yani böyle dizilerden falan izlerken zaten böyle çok heyecanlanıyoruz.
Şimdi paraşüt atlayışında simülasyona katılacak mısınız?
Evet. <laughs>
Bir bakalım, siz de burada bir atlayış gerçekleştirin. İndiğinizde bir tekrar sizin neler düşünüyorsunuz bir dinleyelim mi?
Olur tabii, teşekkür ederim. <laughs>
Saniyede 50 metre ile düşüyorsunuz. Beni duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum.
Nasıl bir his?
Şu an çok garip.
Yer yaklaşıyor mu?
Biraz.
Paraşüt atlayışından sonra hayat değişti galiba. Bir konuşalım mı?
Konuşalım tabii.
Ne hissettiniz?
Çok güzeldi. İnerken böyle gerçekten ayaklarım yere vuracakmış gibi hissettim.
Havada tek başına olmak, uçak gibi ama dediğim gibi saniyede 50 metre düşüyorsunuz.
Evet.
Düşünün yani. Nasıl bir duygu?
Çok heyecanlıydı gerçekten. Yani hiç böyle kontrol etmek çok zordu öncelikle. Yani anlayana kadar zaten belli bir süre geçti. Sonrasında düşerken yani en can alıcı kısmı bence iniş kısmı.
Kaç yaşındasın? Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Peki burada ne gördün? Seni ne etkiledi? Böyle uçaklara çok güzel bakıyorsun.
İzliyorum, oyun oynuyorum falan yapıyorum. Sonra yürüyüş yapıyorum.
Sen de ileride bu uçakları uçuracak pilot olmak ister misin?
İsterim.
4 gün boyunca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Teknofest'i size dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Heyecan devam ediyor. Binlerce kişi bugün buraya geldi. Bir sonraki buluşma İstanbul'da Eylül ayında Atatürk Havalimanı'nda olacak. Bir sonraki buluşmaya kadar herkese sağlıklı, mutlu ve havacılıkla dolu günler diliyorum.